Sanat Atölyesi'nden, pardon düzeltiyorum, baştan alalım. Esma'nın Oyun ve Sanat Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun atölyemdeyim. Ee, şimdi arkadaşlar elimde merak etmeyin bir şey yok, bir oyuncak göstermeyeceğim ama bugün sürpriz bir konuğumuz var. Da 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 da. Blackpınk Edits kanalının sahibi benim kuzenim yanımızda. Evet, konuşabilirsin.
Merhaba, ben Blackpınk Edits kanalının sahibiyim.
Evet. Ee, birazcık biliyorum siz neden onu çağırdın ya da neden başka bir böyle sanat atölyesiyle ilgili bir kanalın kanal sahibi değil. Ee, arkadaşlar o benim kuzenim oluyor. O yüzden onunla bugün söyleşi yapacağız. Kendisi ricada bulundu. Dedi ki gel beraber Esma dedi. Bir tane video çekelim böyle e, beraber oyun oynayalım dedi. Ben de tamam dedim çünkü.
İkimizin, ikimizin kanalının farklı olmasının sebebi ikimiz de aynı il- ilgi alanlarına sahip değiliz. Farklı farklı.
Evet mesela
Ben genellikle daha çok K-pop alanıyla ilgileniyorum. Kuzenim Esma ise sanat, oyunla ilgili. Öyle.
evet şeyler videolar çekiyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman lafı fazla uzatmıyoruz, oyunumuza geçiyoruz. Biz kelime türetmece oynamak istiyoruz. Zaten e, Ece İzgi Alagöz'le öyle bir video çekmiştik hatırlarsanız.
Evet.
E, o video o kadar çok beğeni geldi mi?
Laf ebesi mi?
O kadar çok izlendi mi? Hayır ama bir tane daha çekelim belki eğlenceli olur dedim. Evet Blackpink Edits'ciğim.
Laf ebesi mi oynayalım?
Laf ebesi değil de yani kelime türetmece.
Kelime türetmece daha uygun olur. Ben laf ebesinde e, zorlanmıştım çünkü.
Evet bir keresinde oynamıştık. Evet Blackpink Edits'ciğim.
Evet.
Şimdi e, sen bir tane kelime söyleyeceksin. Ben de o kelimenin son harfiyle arkadaşlara anlatıyorum. Son harfiyle bir e, kelime daha türeteceğim. Mesela örnek verelim, verelim. Bir tane kelime söyle canım.
Mesela suluk. Son harfi K harfi olduğu için kalem diyebiliriz.
Suluk.
Öyle öyle devam eder.
Evet. Suluk, kalem, M, melek, K, e, mesela kutu, U, Uğur böceği gibi gibi devam edeceğiz.
Yine K.
İlk kelimeyi ben atıyorum o zaman.
Evet. Söyle.
Hmm, Y ya da yaşam. Y, Y'den yaşam.
Yaşam. Mavi. Mavi mavi masmavi.
Mavi. İ.
Gözleri boncuk mavi.
<laughs>
İbrahim Tatlıses'in şarkısından aklıma geldi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yer değiştirmem gerekti ama olsun, burası da güzel. Hem ışık çok iyi. Evet canım devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık?
Evet.
Mavide kalmıştık.
Hadi.
İ.
Evet.
İ ile hemen bir şey buluyorum. İnek.
İnek. K. Kalem.
Kalem. M. Hmm, Mustafa.
Yine M. Mustafa. A. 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 A.
<laughs> Askı.
Askı. <laughs>
I. I ile ne bulabilirim ki?
Hmm.
Hmm, e, çok şey var aslında.
Irmak diyorum ben.
Tam aklımdaki dedim kuzen. K bir düşüneyim. Kasa.
Kasa.
A harfi.
Hmm.
A harfi.
A harfi, A harfi. A harfi ne olabilirim acaba? Arkadaşlar bu arada rica ediyorum, biz zorlanıyoruz.
Çok var da zorlanıyoruz.
Siz de eğer bizden farklı aklınıza gelen kelimeler varsa I eşittir atıyorum, ben ırmak dedim ama I eşittir ıspanak falan diye yazabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum. Yorumlara açık bırakacağım. Yani bırakamazsam ee, lütfen videomuzu beğenin. Devam ediyorum. Ee, en son neyle kalmıştık canım?
En son şey sen e, ben de nedir? Kasa demiştim. A harfinde kaldık.
Aa evet. Hmm. Armut.
Armut. Ha bu arada şey arada su içiyorum. Ben çabuk susayan biriyimdir. O yüzden e, ses geliyorsa su sesi özür dilerim.
Yok gelmiyor.
E, T, telefon.
Telefon. Ne? Bu arada şimdi videoyu durduruyorum. Durdur, durdurabilir misin benim yerime kuzen?
Tabii.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda devam ediyoruz. Kısa bir mola verdik. Evet. Devam. En son nerede kalmıştık hatırlıyor musun?
E, telefon dedim. N harfinde kaldık. Aa, hafızam iyiymiş benim.
Ne? Evet iyi. N harfi. N'den ne üretebilirim? Şu an yorumlara eğer açıksa ki büyük ihtimalle açık olmayacak ama lütfen yorumlara yazın. Hadi bakalım bekliyorum. Evet. N harfiyle ne türetebilirim? Ne türetebilirim? Ne türetebilirim? Ne?
Ne? Ne ne? E.
E.
E
Duymadım.
Ecem. Pardon. Esma olsun ya.
Tamam. Esma olsun. Ecem, Esma. Güzel isimler.
Evet.
Benimki Esma diye kendimle övünüyormuş. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Övünmek kötüdür. E, hava atmak kötüdür. Yapmayalım. Devam ediyoruz.
Konumuza geri dönelim.
Evet. Esma dedin A. Ecem olsaydı M olacaktı. A, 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 A ile ne bulabilirim ki? Hmm, ayva. Yine A.
Hayda. Yine A. A, A, A. Aşk, ıı, ağaçtan nefret ederim ama yo aralık olsun.
Aralık K. Hmm, kamelya.
Evet. Kamelya.
Kamelya ne?
Yine
Bilenler aşağı yazsın.
evet. Aa ne olabilir ya? Oh. Sürekli de A geliyor bana. Çok şanssızım. Apple diyebilir miyim?
Diyemezsin, İngilizce kelime.
Aa, bir bakarsam eğer şöyle.
Arkadaşlar şu ses rahatlatıcı mı? İsterseniz rahatlatıcı sesler videosu yaparım. İsterseniz lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Ayrıca yorumları bir videoda açık bırakmıştım. Bundan sonra arkadaşlar bir video daha göndereceğim. O video birkaç saniyelik olacak. Ee, o videonun altına lütfen yorum yapın. O videoda hiç konuşmayacağım. Sadece normal bir görüntü. Ee, yorumlar videosu olacak. Aşağı yorumları ben ses çıkarmazsam yazabiliyorsunuz ancak. O yüzden lütfen o videoya istediğiniz içerikler, videolar hakkında düşünceleriniz ve bu, bu videonun altına yorumları bırakamazsam, açık bırakamazsam e, bu videoyla ilgili şeyleri de yazabilirsiniz bu videoyu etiketleyip. Burada videomuz çok uzun sürdü. E, o yüzden videomuzu burada kesiyoruz. Part iki yakında geliyor. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.